Saniyede yirmi dört kareden herkese merhabalar. Ben kanalımda keyif aldığım konulardan konuşmayı, keyif aldığım konularla ilgili programlar yapmayı seviyorum. Sinemadan, edebiyattan ve geziden bahsetmeyi seviyorum ve bu konularla ilgili programlar yapıyorum. Bu programdan itibaren de başka bir başlık benim kanalımda yer alacak: viski. Çünkü ben viski ile haşır neşir olmayı seven, viski tatmayı seven, viski ile ilgili yeni bilgiler almayı seven, viski ile ilgili araştırmalar yapmayı seven ve kendi çapımda amatör de olsa, düşük bütçeli olsa da bir viski koleksiyonu yapmak isteyen birisiyim. Hemen bir daha söyleyeyim. Ben viski ile ilgili amatör seviyede ilgileniyorum. Çeşitli <laughs> nedenlerden dolayı da amatör olarak bu duruma devam ediyorum. Bir uyarım daha var. Bu program kesinlikle on sekiz yaşından küçükler için uygun değildir. on sekiz yaşından büyük olup viski ile ilgilenen, viski ile ilgilenmek isteyen, viski dünyasına girmek isteyenler için benim amatör yapmış olduğum programlardan bir tanesidir viski. Ben viski ile ne zaman tanıştım? Aslında viski ile tanışmamın da nedeni sinema. Tarantino'nun Soysuzlar Çetesi filminde bir bar sahnesi var. Bu bar sahnesini hatırlayın.
There's a special rung in hell reserved for people who waste good scotch. Seeing as I may be rapping on the door momentarily.
O sahneden sonra benim viskiye olan ilgim arttı ve viskiyi tatmaya ve viski dünyasında bir yolculuk yapmaya başladım. Ee, gelelim viski ile ilgili temel bilgilere. Viski son derece özenli ve son derece uzun bir üretim aşamasından sonra ortaya çıkar. Buğdaydan, arpadan, çavdardan ve mısırdan mayalanarak, damıtılarak, sonrasında da meşe fıçılarda bekletilerek ortaya çıkan bir alkollü içkidir. Viski konusunda lider olan ülkeler vardır ki bunlardan ilki sizin de hepinizin tahmin edebileceği gibi İskoçya, İrlanda, Amerika ve son yıllarda Japonya. İrlandalılar ve Amerikalılar whiskey diye yazarlar. İskoçlar ve Japonlar whiskey diye yazarlar. Zaten viskiler de üretildikleri bu bölgelerin çeşitli özelliklerine göre adlandırılırlar. İskoçya'da üretilenlere İskoç viskisi, İrlanda'da üretilenlere İrlanda viskisi, Japonya'da üretilenlere Japon viskisi denir. Bir tek Amerikan viskilerinde biraz daha değişik bir sınıflandırma vardır. Amerikan viskilerine genellikle Bourbon denilse de Tennessee viski de ayrı bir Amerikan viskisi olarak adlandırılır. Viski türlerinde bir başka ayrım da viskinin malt, Grain ya da blended olması. Blended yani harman viskiler dediğimiz viskiler çeşitli tahıl türlerinin karıştırılması sonucu elde edilir. Ancak bu karışım sonucunda da en az yine yüzde elli biri arpa olur. Grain viskiler dediğimiz yine çeşitli tahılların karıştırılması ve biraz önce söylediğimiz yüzde elli bir arpa olması şartının olmadığı viskilerdir. Sınıflandırmamızın şüphesiz en özel viski türü malt viskilerdir. Malt viskiler yüzde yüz arpadan damıtılarak üretilir ve en az sekiz yıl meşe fıçılarda bekletilerek tüketilir. Daha sonraki programlarda arpanın yanında ya da tahılın yanında aslında bu meşe fıçılarında viski üretiminde ne kadar önemli olduğuna geleceğiz. Şimdi bu temel bilgileri verdikten sonra ben biraz koleksiyonuma döneyim. Bu koleksiyonumu da sizle paylaşıp ilk bölümü bitireyim. Bu bölümü bitirmeden önce de bu koleksiyonun büyümesine, benim daha fazla viski tatmama, viski tutkumun daha da gelişmesine neden olan iki tane arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Sevgili Tayfun Öztürk ve sevgili Selim Can Aydın yani Mais Majurani bana bu koleksiyonumu büyütürken çok fazla yardımda bulundular. <laughs> Umarım bu yardımlar devam eder. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Gelelim biraz önce bahsettiğim viski türleriyle ilgili örneklerime. Mesela en çok bilinen ve piyasada da en çok tüketilen viski türü Scotch viski, Blended Scotch viski. Bunun en bilinen markalarından bir tanesi Johnnie Walker. Diğeri de zaten yine sizin bileceğiniz üzere Chivas Regal, piyasada en çok bulunan, en çok bilinen, en çok sevilen e, blended yani harman Scotch viskileri. E, tabii bunlar da e, hem arp, e, arpanın ve tahılın kalitesine, hem dinlendirilme sürelerine, hem de fıçıların özelliklerine göre çeşitli kategorilerde e, fiyatlanıyorlar ve lezzetleri de o derece değişkenlik gösteriyor. Yine bourbon viskiler demiştik, Amerikan viskiler demiştik. Amerikan viskiler de kendi arasında yine değişik bir sınıflandırma da bulunuyor demiştik. Tennessee viski kavramı. İşte bu Tennessee, yani bir Amerikan viskisi olup tam olarak bourbon denilmeyen, zaten Tennessee viski olarak da kendini tanıtan, yine viski tüketenlerin ya da viski ile ilgili temel bilgiye sahip olanların en çok bildiği e, markalardan bir tanesi olan Jack Daniels. Ee, yine söylediğim gibi çok özel bir tür olan e, yine İrlanda viskileri. İrlanda viskileri de bu benim çok Özel bir şişemdir. Dublin'den almıştım. Jameson en çok bilinen e, İrlanda viskisidir. Diğer viskilere göre en önemli özelliği, diğer viskiler iki kez damıtılırken İrlanda viskileri üç kez damıtılır ve üçüncü kez damıtıldığı için o özellikle İskoç viskilerinde gördüğümüz işte isli, turbalı tatlara İrlanda viskilerinde rastlanmaz. Son derece daha rahat içimli viskilerdir. Yine bu Jameson bir blended viskidir. Ee, bir İrlanda viskisi olup aynı zamanda single malt bir Irish viski olan Bushmills de yine benim e, favori e, viskilerimden bir tanesi. Yine burada da e, üç kez damıtıldığı özellikle ortaya çıkar. Hemen daha sonra detaylı olarak aslında bunlarla ilgili de bir program yapacağım ama e, bir e, malt, single malt bir İskoç viskisi de buradan size göstermek isterim. Benim favorilerimden bir tanesi Ardbeg e, single malt bir İskoç viskisidir sevgili arkadaşlar. Japon viskisi elimde yok. Ee, özellikle son zamanlarda kurun geldiği noktayla beraber e, Yamazaki ya da Hibiki almak istedim aslında ama son zamanlarda pek e, bu müsait olmadım açıkçası. Ama ileriki zamanlarda bu koleksiyonuma Japon viskisi de katacağım. E, diğer bölümlerde bu viskilerle ilgili biraz daha derine inmiş olacağız. Şu ana kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirim zili sesi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki viski bölümünde görüşmek üzere.